Selamünaleyküm, merhabalar, günaydınlar dostlarım. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler dileyelim. Yağmurlu bir sabahla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda nerelerdeyik? Arkadaşlar şu anda Yakakent'i geçtim ben. Gerze istikametine doğru yine devam ediyorum. Ya havalar bu ara arkadaşlar aşırı yağışlardan dolayı bazı bölgelerimizde yine sıkıntılar var. Sel felaketleri falan filan. Allah yardımcısı olsun herkesin, bütün vatandaşlarımızın. Cenab-ı Allah yardım etsin zor durumda olanlara. Buralara da yağış devam ediyor seri bir şekilde arkadaşlar. Yine Kastamonu, Karabük, ondan sonra Bartın, Zonguldak gibi illerimizde, ilçelerimizde sıkıntılar baş göstermiş durumda arkadaşlar. Bakın burada da şöyle görebilir misiniz bilmiyorum. Denizin rengi arkadaşlar, derenin aktığı yerde çamur yani. Komple çamur arkadaşlar. Evet. 2014'lerde miydi? Yok. Yanlış hatırla. 2011'lerde arkadaşlar. 10-11 gibi. Burada da sel olmuştu aynı şekilde. Burada da sel olmuştu. Hatta bu dereden ya şimdi geçtiğimiz yerde arkadaşlar yol inşaatının şantiyeleri vardı. Oraları dahi almıştı o zaman. İş makinelerini denize kadar sürüklemişti yani. O ağır iş makinelerini denize sürüklemişti. Bir de yukarıda vatandaşa bayağı bir zarar vermişti yani. Hayvanları falan telef olanlar vardı. Bizim bu bölgeye doğru da böyle sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Afet Cenab-ı Allah'tan gelen bir şey. Ona yapacak bir şey yok. Tedbirleri alacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince, gerisi ona kalmış.
Aslında ben erken kalktım, döndüm yola ama bugün dediğim gibi fabrikalarda arkadaşlar şeyler vardır yani, arabalar vardır. Biz bayağı bekleriz gibi geliyor bana. Olsun, önemli değil, yapacak bir şey yok. Gider orada yatarız. Gider orada yatarız, sıkıntı yok. Hayırlısıyla gidelim de. Ara ara yağmur şiddetleniyor arkadaşlar. Ara ara yavaşlıyor.
Evet dostlar, Euro dolar düşmeye başladı ya. İşler gene hemen azıcık bir yavaşlar gibi yaptı. Bunun da sebebini şöyle söyleyeyim ben size. İşlerde yavaşlama Euro dolar aşağı düştüğü zaman hemen bir anlık orada oluyor. Bir 3-4 günlük, 5 günlük, bir haftalık bir süreç. Vatandaş çünkü malı pahalıdan alıp dolar düştüğü zaman ucuza satmak istemiyor. Hemen depolara kilit vuruyorlar. Malı dışarı çıkarmıyorlar. Denge bir otursun ondan sonra malı çıkaralım diye. Büyük bir ihtimal öyle oluyor. O yüzden de büyük depolardan mal dışarı sevk edilmiyor. Böyle zamanlarda o zaman da nakliye sektörüne de sıkıntı yaratmış oluyor. Şimdi biz de böyle sıkıntılar çekebiliyoruz bazen. Hani nakliye sektörü durmuyor falan diyorlar ya. Ne oluyor? İşte böyle zamanlarda hani kurun oynaklığı bize de etki yapıyor arkadaşlar. Bize de sıkıntı yaratıyor yani. Bizim de işlerimizde duralama oluyor ya. Bu arada bayram tatili de 9 gün olarak açıklandı herhalde. 9 gün tatil var. Hep beraber yatacağız. Hep beraber yatacağız arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? 28 mi 29 mu arkadaşlar? Sanırım 28 olabilir.
Dayı denizi çıkmışsın, oltayı atmışsın ama kayığla gidiyorsun da. Vallahi denizden her şey çıkabilir dayı bu ara. Bu sellerden sonra denizden her şey çıkabilir. Hani diyorlar ya denizden babam çıksa yerim diye. Onun gibi vallahi baban da çıkabilir dayı denizden her an. Ona göre. Evet, bir de burayı arkadaşlar yağmur eşliğinde izleyelim, inelim bakalım. Bir de burayı yağmur eşliğinde inelim bakalım denize doğru.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi yağmur hala daha şiddetli bir şekilde devam ediyor. Vallahi uykum da gelmiyor değil ha. Yağmurun sesini duydukça uykum da geliyor yani. Şöyle Boyabat'a doğru yanaştıkça diyor zalımın oğlu demiş.
Şöyle insem de boya bata önümde araba varsa yatsam aşağı yağmur yağarken ya. 2-3 saat. Ninni gibi geliyor insana uyku şeyin sesi, yağmurun sesi. Yağmurun sesine bak. Aşka davet ediyor. Ay, anam, oy, dağlar dağladı bizi de gören ağladı bizi. Dağlar dağladı bizi de gören ağladı bizi. Yaktı yandırdı beni av gavurun kızı. Ermeni gavur kızı, almayacaksın beni. Kızdırıyorsun beni, bırakacağım seni.